Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Bugün kripto para piyasasını değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce artık Telegram'ımın halka açık olduğunu, yani herkes olduğunu belirtmek isterim. Buradan girebilirsiniz. Bakın şurada var zaten Telegram linkim. Twitter adresim de duruyor. Ve ayrıca de Twitter'dan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan sıklıkla, şu an Twitter'da erişim sıkıntısı yaşanıyor ama buradan sıklıkla grafik paylaşıyorum. Sizler de görebilirsiniz. En son mesela şunu paylaşmışız. Hani otuz bin yedi yüz onu hedefliyorum diyordum. Ondan sonra otuz bin yedi yüz ona geldi. Buradan düşüş bekliyorduk, tepki bekliyorduk. Ve siz de görüyorsunuz arkadaşlar. otuz bin yedi yüz ona, bir dakika, evet şuradan otuz bin yedi yüz ona geldikten sonra e, ciddi şekilde, bir saniye, ciddi şekilde otuz bin yedi yüz ona geldikten sonra aşağı otuz bine kadar düştü. E, Bitcoin fiyatını yedi yüz dolar hedeflediğimiz yerden düştüğünü gördük. Ya buna benzer böyle arkadaşlar aklıma geldikçe ya da gözüme çarptıkça grafikler paylaşıyorum Twitter'da. Bu sebepten hani takip etmeniz sizler için çok faydalı olur. Gelelim şimdi bugünün konusuna. Bugün çok önemli bir gündü. Biz de zaten bundan bahsediyorduk. Yani Bitcoin'de kritik iki gün diyorduk. Bunun sebebi Amerika'daki enflasyon rakamlarıydı. Amerika'daki enflasyon rakamları açıklandı. Beklentinin altında geldi ve Amerikan enflasyon rakamlarının biz çok pozitif olduğunu gördük. Ne anlamda derseniz, ya tüketici fiyat endeksinin artık yüzde üçlere kadar gerilediğini görüyoruz Amerika'da. E, aynı şekilde çekirdek tüketici fiyat endeksinde dört nokta sekizlere kadar gerilediğini görüyoruz. Şimdi Amerika'da özellikle Fed'in baktığı buradaki çekirdek tüketici fiyat endeksi. Yani Amerika buna dikkat ediyor. Şu an dört nokta sekizde. Şimdi dört nokta sekiz yüksek bir oran. Özellikle baktığımız zaman Amerika'da zaten faizin biz beş yirmi beş beş elli yani civarına taşınacağını biliyoruz. Özellikle iki hafta sonraki faiz kararıyla birlikte. E bu sebepten şimdi ideal faizle ideal enflasyon oranında arasında yüzde birlik bir farkın olması gerektiğini bildiğimizden e, Amerika'da bir faiz arttırımı daha olabilir. Ki ben arkadaşlar iki hafta sonra, yani ayın yirmi altısında faiz artışı yapılırken çok sert bir açıklama bekliyorum. Bunu belirteyim. Benim şahsi düşüncelerim bu yönde. Çünkü hala Amerika'da enflasyon yüksek seyrediyor. Zaten Amerika'da enflasyon rakamının açıklanmasının ardından biz fiyatın arkadaşlar hızlıca bakın otuz bir bine doğru çıktığını gördük. Sonra ciddi şekilde bunu sattılar bir otuz bin dört yüz ellilere kadar. Şu anda da otuz bin sekiz yüz civarında e, dönüyor. Şimdi bu özellikle enflasyon rakamının açıklanmasından sonra Amerika'da biz yetkililerden şunu gördük. Bir Fed yetkilisi şunu söyledi. Enflasyon hala yüksek, yapmamız gereken çok iş var. Yaptığı açıklama birebir buydu. Bu da aslında bize şunu gösteriyor. Ya bu adamlar iki hafta sonra ayın yirmi altısında Fed'in konuşmasında sert olacaklar. Sert bir açıklama verecekler. Biz bunu aslında buradan anlayabiliyoruz. Gelin isterseniz şimdi bir dakika şunlara baktık. Faiz görüntüleme aracına baktık. Ekonomik takvime baktık. İsterseniz Bitcoin'in teknik analizine bir bakalım. Şimdi Bitcoin'in teknik analizine baktığım zaman ben şunu görüyorum arkadaşlar. Bir saniye şunu bir kapatalım artık.
Evet. E, baktığım zaman şunu görüyorum arkadaşlar. Özellikle şurada bir A B C D çizildiğini, bakın şurada bir A B C D çiziyor gibi duruyor fiyat. A B C D çizildiğini görüyorum. Bu sebepten yirmi dokuz bin iki yüz elliden fiyat muhtemelen bir daha bir yukarı tepki verip aşağı yönlü düşecektir diye şahsi olarak bir düşüncem var. Ya benim beklediğim fiyat hedefi hareketi arkadaşlar aslında bu. Şunu söyleyeyim, yani yirmi dokuz bin iki yüz elliye kadar düşüş, oradan ufak bir tepki, sonra yirmi sekiz bin yüz elliye kadar düşüş. Zaten bu bizim beklediğimiz orta vadeli plan. Bunu biliyorsunuz. Twitter'da da zaten bunu sabitlemiştim. E, ayın beşinde yanlış hatırlamıyorsam bunu yapmış olmam lazım. E, bu sebepten şimdi yirmi, yirmi dokuz bin iki yüz elliye kadar düşüş beklediğim için arkadaşlar şu anda dört saatlik grafikte şunu görüyorum. Yani fiyat muhtemelen buralardan aşağı yönlü dönecek. Eğer dönmezse de zaten planımız belli. Ben bunu Twitter'da da bahsettim. Ya bu senaryo hani ne zaman iptal olur? Ne zaman artık düşüş değil de yukarı yönde bakarsın diye. Ya otuz bir bin dört yüz ellinin üzerinde mum kapanışı yaparsak, ya şuranın üzerinde bir mum kapanışı yaparsak, yani burayı aşarsak ben o zaman arkadaşlar hani dibe bakmam. Derim ki artık buradan yukarı yönlü hareket gelebilir diye düşünürüm ama şu anlık burayı aşamadığımız için ben piyasanın güçsüz olduğunu ve yirmi dört binden otuz bir bine doğru da soluksuz koştuğumuz için, hatta otuz iki bine neredeyse varmıştık. Ve koşu, koşu, e, pardon, düzeltme olmadan koştuğumuz için ben artık arkadaşlar buradan bir düzeltme bekliyorum. yirmi sekiz bin yüz ellilere kadar. Bunu da belirteyim. Ya düzeltme beklememin aslında ana sebebi de bu. Hiç düzeltme yapmadan gittik. Yani bunun artık bir düzeltme ihtiyacı var ki bu sağlıklı da bir şey. Bunu da belirteyim. Şöyle baktığım zaman da R S I'nin zaten, e, yüksek alıcılığa yakın olduğunu görüyorum. Yani altmış iki seviyesinde, bu da aslında alıcıların daha aktif olduğunu gösteriyor bize. Piyasa çok şiddetli diyor. Şu an söylediği şey bu R S I'nin. Şimdi şöyle bir kapatalım. Ee, başka bakalım ne söyleyebilirim. dört saatlik grafikte söyledik A B C'de oluştuğunu. Bir saniye, bir günlük grafiğe gelelim. Bir günlük grafikte de arkadaşlar zaten beklentimi söyledim. yirmi sekiz bin yüz elliye düşüş. Oradan yukarı yönlü bir tepki bekliyorum. Ondan sonra muhtemelen burada otuz bin beş yüz lira falan bir daha çıkacak. Oradan aşağı yönlü tekrardan ineceğimizi şahsi olarak düşünüyorum. Benim beklentilerim bu yönde. Ben iki bin yirmi dördün ortalarına doğru Bitcoin'de boğa koşusunun başlayacağını düşünüyorum. Bu sebepten hani bence daha uzunca bir süre var. Bunu belirteyim. Gelin isterseniz şimdi incelememi istediğiniz coinleri bir inceleyelim. Ee, her, her birinizin bir tanesini inceleyeceğim. Çünkü bazı arkadaşlar var ikişer ikişer istiyor. Bu sefer video çok uzun oluyor. Şimdi Solana'yı inceleyelim burada. Gelelim şuradan Sol. Ya şimdi Solana arkadaşlar biliyorsunuz F T X'in, F T X adlı bir borsa vardı. Yani duymayanınız yoktur. İflas etti. Ee, F T X'in çok fazla yatırım yaptığı bir coin'di Solana. E şimdi F T X battığı için, gerçi F T X tekrardan açılacak vesaire diyenler var. Şimdi başına başarılı bir C E O geçti. Bu C E O tekrardan varlıkları kurtaracak diyenler var. Ama ben buna pek inanmıyorum. Yani bana şehir efsanesi gibi geliyor. Bence ölmüş bir proje. Şahsi düşüncem. Bu sebepten şimdi Solana'da ona çok bağlı olduğu için ben Solana'da bir gelecek görmüyorum. Ki şunu da fark ediyorum. Solana'da olan N F T'ler ya da Solana'da açılması gereken, aslında normal piyasada Solana'da, Solana'da bu adamlar açar N F T'leri. Adamlar Ethereum'a kayıyor.
Ee, bu sebepten hani tüm bunları görünce Solana'daki beklentim birazcık düşüyor açık konuşmak gerekirse. Ki fiyatın iki yüz altmış dolarlardan yirmi iki dolarlara kadar düşmüş olması da yüzdesel olarak baktığım zaman şöyle en tepeden buraya kadar yüzde doksan ikilik bir fiyat düşüşü var. yüzde doksan iki çok ciddi bir rakam. Hani Solana gibi marketin liderlerinin bu kadar satılması bana kötü geliyor ki yakın zamanda da bakın alınmamış aslında çok fazla. Yani piyasa bu coin'i almamış. Şöyle bir bakarsak yüzde elli almışlar. Ee, çoğu altcoin'i biz yüzde yüz, yüzde iki yüz aldıklarını biliyoruz. Bunda dikkat etmek gerekiyor. Bu sebepten hani Solana'da benim yeni boğadaki beklentim şurada gördüğümüz yüz sekiz dolar civarına çıkması. Bunu açık açık söyleyeyim. Yani Bitcoin'de kırk dört bine orta vadede hani şuraya kadar bir çıkış bekliyorum. Aynı şekilde Solana'da da arkadaşlar benim beklediğim çıkış seviyesi yüz, yüz dokuz bin, yüz sekiz bin, yani bu civarlar. Bunu belirteyim. Ama bunu beklememin sebebi Solana'nın çok iyi olması değil. Aksine Solana'nın arkadaşlar piyasanın bilinen coinlerinden olması. Yani yoksa hani çok süper bir coin o sebepten hani ben buradan beş x yapmasını bekliyorum falan diyemem. Çok biliniyor bir. E, hala üzerinde çok fazla inşa edilmiş proje var. Bu projeler devam ediyor. Bir kısmı iflas etti. Ağırlıklı kısmı iflas etti. Ama bir kısmı devam ediyor. Bu sebepten hani buralara kadar yükselebilir. Ama ben yeni boğada bunu sepetime eklemeyi düşünmüyorum. Bunu belirteyim. İnelim aşağı. Buradan hangisini inceleyebiliriz? S H I B. S H I B'i inceleyelim. En yüksek market değerine sahip olan o. E şimdi S H I B bir meme token biliyorsunuz ve bu primini yaptı. Sonra düştü ama her boğada istisnasız zaten bir meme koşusu başlıyor. Şimdi buna baktığım zaman ben şunu görüyorum. Ya bu şu hareket özellikle zaten güvensiz coinlerde olur ki zaten bu coin'e güvenerek yatırım yapan da yoktur. Ya altyapısı çok sağlam, projeleri çok sağlam falan deyip yatırım yapan adam yoktur diye düşünüyorum. Şimdi S H I B'de şöyle bir haber var. Shibarium dediğimiz bir ağı açacak diye sürekli bunlar reklam yapıyor. Şimdi açarlar mı açmazlar mı bilmiyorum. Şu ana kadar açmadılar. E, ama açarlarsa ben S H I B'in yukarı yönlü çıkacağını düşünüyorum. Bunu belirteyim. E, N F T yapacağız dediler, yaptılar. Çünkü oyun yapacağız dediler, yaptılar. Şimdi Shibarium yapacağız diyorlar, yapabilirler. Bunu söyleyeyim. Ya bu birazcık meme karışık proje gibi duruyor. E, bu sebepten hani yeni boğada özellikle Shibarium'u da devreye sokarlarsa ya ben bunu sıfır nokta, ya burada gördüğümüz yirmi beş seviyesine kadar çıkacağını çok rahat düşünüyorum. Şu an yedi seviyesinde görüyorsunuz. yirmi beşlere kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Şahsi düşüncem. İndim aşağı. Tomo. Tomo Chain. Ee, Tomo'ya bir bakalım. Bir dakika. Şimdi Tomo'da şöyle bir düşüncem var. Ya bu coin'i özellikle ayı piyasasında ve boğa piyasasında çok defa gözlemledim. Coin'in şöyle bir özelliği var. Coin arkadaşlar satılırken çok fazla satılmıyor ve çok iyi alınıyor. Yani hemen bunu alıyorlar ki görün bak, yani şuradan da görebilirsiniz aslında. Bakın sıfır nokta yirmi üçlere kadar düşmüş. Buradan hemen yüzde binlik almışlar bunu. Yani sıfır nokta yirmi üçten hemen bir nokta on altıya çıkmış. Sizin maliyetiniz bir nokta birmiş. Yani şu an maliyetinize yakın bir yerde zaten. Yani dediğim şekilde Bitcoin boğasıyla birlikte ben bunun beş dolarlara kadar, altı dolarlara kadar çok rahat şekilde çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü alınıyor. Yani coin'i fark ettiyseniz alıyorlar. Bu da aslında coin'in güçlü olduğunu gösteriyor. Hmm. Şunu inceleyelim bir.
Ya bu coin'i şimdi bir saniye. Binance'de bir de bakalım. Öyle oraya çıktık. Evet. Ya şimdi bu coin'de ne görüyorum? Coin'i hype'lamışlar. Muhtemelen bu arada siz buralarda falan aldınız diye düşünüyorum. Hype'landığı zamanlarda. Ya çünkü genellikle insanlar orada alıyor. E siz şimdi muhtemelen burada aldınız. Coin ciddi şekilde çakılmış, rug atmışlar gibi duruyor. Ya coin'in bu kadar düşmesi çok güvensiz olduğunu gösteriyor bana. Ya piyasada bu coin'de gelecek görmüyorum, açık açık söyleyeyim. Daha önce duyduğum bir coin de değil. E, çok ciddi şekilde satılmış. Yani otuz dolarlardan yetmiş sentlere düşmesi ne demek? Ya bunu bir düşünmek gerekiyor. Gelecek görmüyorum. Aptos. Aptos'a bir bakalım. Bir dakika, biz Aptos'u incelememiş miydik? Ha, incelememişiz. E, şimdi Aptos dediğimiz coin yeni çıktı biliyorsunuz. Ekibi çok sağlam. Arkasında Ethereum'un eski çalışanları vesaire de var. Güzel bir proje. E, şahsi olarak beğendiğim, e, takip ettiğim projelerden bir tanesi. E, şimdi coin'de gelecek görüyor musun derseniz bu coin'de gelecek görüyorum ben. Bunu belirteyim. E, coin'in sık yeni çıkmış olması, ne bileyim piyasaya güven veriyor olması, ekibin iyi olması vesaire çok güzel. Bu coin arkadaşlar hızlıca, bakın çok hızlıca, yani Bitcoin kırk dört bine falan çıkacaksa yirmi yirmi bir dolarlara falan çok hızlı çıkar. Öyle bir düşüncem var. Coin'in altyapısını beğeniyorum, projenin mantığını beğeniyorum vesaire vesaire. Yani beğendiğim projelerden birisi diyebilirim özetle. Ee, bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. İncelememi istediğiniz coinleri de arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz.